Merhabalar arkadaşlar, ben Yiğit Ali. Bugün kar yağmasını bekleme videosu çekiyoruz. Bakalım yağacak mı yağmayacak mı? İnşallah yağar da kar topu oynarız. Niye? Tamam. Buradan Göktuğ. Oğlum mikrofonu kapatıyor. Ha tamam. Buradan Göktuğ abimize diyorum ki senden hiç içerik çalmıyorum. Sadece sesini yapıyorum bak. Biz niye buraya geldik ya? Niye? Çok da çıkartamıyorum zaten bak. Niye? Gerçekçi oldu biraz. Bakalım şimdi ilk camdan bakmamızı yapacağız. Sayacağız kaç kere yaptığımızı, kaç kere bakacağız. Şimdi ilk ne yapıyorum? Şöyle evde dolaşıyorum. Niye büyüyor ya bu? Şöyle. Şimdi şöyle direkt açıyorum. Şu anda hiç yağmıyor arkadaşlar. Bakın. Tam şöyle bir şey. Bakın. Hiç yağmıyor. Bakın şimdi göstereceğim. Yok. Yok yani arkadaşlar. Tekrardan dönüyoruz şöyle. Evet. Birinci bakışımızı yaptık. Ananı. Kafamı vurdum. Evet arkadaşlar yani öyle. Telefon düştü. Telefon düştü. Alo, iyi misiniz? Tamam, ağlamayın. Arkadaşlar bizim bulutla tanışın, bizim balık şurada. Bakın ne yapıyor lan? Uy, şuna bakın arkadaşlar bak. Bak dur ananı. Oğlum gece gece de. Dur bekle şöyle göstereyim. Bakın şurada arkadaşlar. Görüyorsunuz mu? Uy, uy, şuna bakın. İşte böyle bizim bulut yani. Balığımızın ismi söyleyeyim şimdi. Şimdi yukarıdaki bulutu sanırsınız. Ben azıcık video durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Şu anda buradayız. Sobamız yanıp durun. Sobamız yanmış. Bizim soba şurada. Gösteremiyor. Ay işte bu da şeyimiz.
Ben biraz kendi odamda takılacağım. Burası şu anda içerisi. Yani. Bakın sizle kimi tanıştıracağım. Bakın. Burada Balde hocanın karısı var. Şaka şaka. Hadi kapat. İçeride babam vardı o yüzden. Arkadaşlar şu anda soğuk odaya geldim. Şöyle. Sepetin içine düştüm. Evet şöyle yapalım. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar yani kar yağmasını bekliyoruz şöyle. Sizin oralar nasıl? Kar yağıyor mu? Yağmıyor mu? Yağıyor mu? Yağmıyor mu? Yağıyor mu? Yağmıyor mu? Onu shortla benim videoda atın. Yağıyor mu? Yağmıyor mu? Bir bakalım. Arkadaşlar bu kaplanın burası neden böyle? Şişmiş sanki boynu bak. Boynu şu kadar şöyle büyümüş gibi oluyor. Kendisini tanıtayım şöyle. Kaplan gel bakalım gel. Gel evladım. Gel oy kuzum. Evet, kendisini tanıştırayım. Ne yapıyorsun lan? Beyni yok arkadaşlar bunun bakın. Bakın şimdi. Anam dur. Neyse. Durun göstereceğim. Ana. Ya ol arkadaşlar geldim. Bakın işte. Bunun beyni yok bakın. Zank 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 ediyor. Gelin hadi gidelim içeriye ya. Burası çok soğuk ya. Evet arkadaşlar geldim. Burada İngilizce ödevimi yaptım. Şöyle göstereyim. Ama reklam falan yoktur yani öyle gösteriyorum ben. Şöyle English Year 2 falan yazıyor. Nasıl bir şey. İçini göstereyim. İçi böyle arkadaşlar. Kim yazmış la bunu? Ayşegül Ünlü, Emin Çetengüllü, Cengiz Remziye Güler ve Aslan Sezin Sevim Kule. Bu nasıl isim? Adamın ismi nasılmış? Bok. Bok ne diyor? Burada Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün fotoğrafı var. Burada Team 1, Team 2, Team 3, Team 4, Team 5. Biz şu anda Team 6'dayız arkadaşlar. Team 1, School Life. Aa, burada dersimi yapmıştım.
Ana. Oo, bakın. Şu diyesine bir bakın şimdi. Burada bir tane çocuk var, tamam mı? Onun adlarını yazacağız. Ben sizin için okuyorum. Siz şimdi benim yazımı bilmiyorsunuzdur. Diyor ki burada look and white. Ya ne diyor ki? Burada diyor ki bir tane çocuk var diyor. Ona böyle oklar varmış diyor. Böyle şeyleri gösteriyor. Burnunu, gözünü böyle okla gösteriyor. Oraya yazacak diyor. Ben de işte bakın burada diyor. Şöyle şuralarda var. İşte a body, a eye, I hear, a an ear, a leg, a nose, a face, a hand, a mouth, an arm. Arm derken tövbe. Ben hepsini yaptım yani. İnşallah doğrudur. Bazılarını da yapmıştım ama şimdi göstermeyeyim çünkü. Spoiler falan olur. Spoiler yapmıyoruz biz kanalımızda. Yarın ne çekeceğim bilin bakalım. Video olarak diyorum. Yani short'taki videolar. Bakalım neyle şey edeceğim. Hadi bilin. Futbol, tamam mı? Futbol. Futbol Neymar'la alakalı. Bir de içinde en iyi atışlar veriliyor. Bilin bakalım ne. Ama söyleyeyim. Tamam hadi söyleyeyim. Neymar futbol edit en güzel vuruşlar. Şaka şaka, öyle bir şey gelmeyecek. Sadece edit gelecek yani o değil. Zaten attığımda göreceksiniz ki ne attığımı. O zaman hadi gelin biz videoyu burada sonlandırayım derken hayır. Biz bunu bayağı yapacaktık. Ama bir yerde bitiririm. Bir yerde bitiririm. Şu anda hala kar yağmıyor. Böyle. Bu ikinci seferimiz. Tamam mı arkadaşlar?